Değerli Sakaryalılar, değerli takipçilerimiz, bugün ilk yayın günümüzde bir iki önemli konuyu kısa kısa sizlere arz etmek istiyorum. Öncelikle bu kırsal mahalle ile ilgili başvuru süreci ile ilgili size bir kısa bilgi vereyim. Şimdi yedi bin iki yüz elli dört sayılı Kırsal Mahalle Kanunu'ndan yararlanmak için köy muhtarları köyü adına köy muhtarları da dilekçe verebilir. Ama herhangi bir nedenle eğer köy muhtarı dilekçe vermiyorsa köy nüfusunda kayıtlı ve köyde oturan kişiler beş on kişi, hatta çok kalabalık bir imza atmak suretiyle de başvurabilirler. Başvurular ilçe belediyelerine yapılıyor. İlçe belediye başkanlıkları bu dilekçeleri alıyorlar ve gündeme alıyorlar. İki ay içerisinde ilçe belediyesinden bunun tamamlanıp kabul edilmesi lazım. Eğer kabul edilmezse yeni bir süreç başlıyor. Ama şunun altını çizerek söylüyorum. Önemli olan bu. Muhtar arkadaşlarımız bunu biliyorlar. Ama başlangıçta da söylediğim gibi Sakarya'da ne yazık ki bugüne kadar usulüne ve yönetmeliğe, kanuna uygun bir şekilde hiçbir dilekçe işlem görmedi ve e, şu ana kadar Sakarya'da kırsal mahalleye geçen bir tane köyümüz yok. Onun için başvuruları dediğim gibi muhtar da yapabilir, halk da yapabilir ve belediyeye yapılır. Süreç de belediyede devam eder.